Yavruma kavuşmuşum evladıma.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım geldiğinden beri var ya her günüm bir gül bahçesi.
Merhaba. Şimdi ben otel videosu çekeceğim dedim.
Vallahi var ya evlat bana can damar oldu, hayat damar oldu be.
Tamam. Otel videosu çekeceğim. Ama
Evlat öyledir Hamdi, evlat öyledir. Allah bozmasın.
sıkıntı var. Sınav haftaları.
Ya canına can olur adam.
Sınav haftaları bitince gidebilirsek gideceğiz.
Sırada senin canına canan olacak.
O zaman çekeceğim.
Evladına ağalık edecek, hayırlı bir nasip bulmak da bizden geçti o işler be Sefer.
Yeni bir şeyler de aldık. Çok eğlenceli olacak. Bu arada bizim eski ekip yok.
Ben bu saatten sonra evladıma analık da ederim, babalık da. Sen yine de büyük konuşma da.
Onu söyleyeyim. Çünkü
Sefer!
bu sefer kendimiz gidelim dedik.
Duydunuz mu olanları?
Ama arkadaşlar çok büyük bir şey daha var.
Vallahi yok. Hayır ki ne hayır Sefer. Selma öğretmenin Taylan ile açtığı dava sonuçlanmış.
Yani oradaki gittiğimiz ailece gideceğiz.
Danagiller kasabanın hisselerin bir kısmını geri almış.
Oradaki gittiğimiz arkadaşlarla
Nereye? Geri dönüyoruz anlayacağımız.
hırsız polis oynayacağım.
Onları kendini işe çağırdılar.
Oynayabilirsek tabi.
Toplantı neyle olacakmış?
Ama o da belli değil.
Sana Taylan da arar. Biz bir haberi bundan alıyoruz zaten ya.
Arkadaşlar
Hayırlı uğurlu olsun abi.
havuz videosu atamadım.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olasın Sefer.
Hiç otellere gittiğimde havuz videosu çekmiyorum.
Ben gitmem hemen gidip ziyarete başlamam lazım. Hadi eyvallah. Hadi hayırlı olsun.
Niye mi? Bilmiyorum işte ama atamıyorum. Atarsam da atarım ya. Atarız işte.
Ya dur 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 kıpraşma.
Ama en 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 iyisi şu.
Selami.
Bildiğiniz GoPro almadım.
Senin bıyığın bayağı yamuldu lan.
Ama onun tersini yaptım.
Senin ağzın ne söylüyor abici?
Neyse.
Ya bu bıyıkların her bir milimini keptenden ölçtürüp kestirdiydim o kadar. Ulan gerdeğin yedim la seni.
Şöyle.
<laughs> Dur la dur dur.
Bakın.
Şaka yaptım ya.
Otel videosunu atacağım. Az kaldı.
Ödüm koptu. Az daha Hamdi'yle Ferman'ımın yanına gidiyordum la.
Bir sonraki hafta son haftamız. Öyle biliyorum.
Sen bana laf edeceğine kendi kel kafana bak.
Değilse söylerim zaten.
Senin ayna gibi parlıyor adeta gözlerimi kamaştırdı dedi.
Bittiğinde otele gidersek çekeceğim.
Açık ya. Ya Selami dur beni bunaltma ya.
Hatta çok eğlenceli olacak. Görüşürüz.
Hem hareketler hem ayrıca sen ne diye bu kadar stresleniyorsun böyle?